Hocam doğal yoldan meme büyütme videonuz çok viral olmuştu. Gerçekten estetiksiz bir şekilde meme büyütme operasyonumuz var mı?
Hiç ameliyat olmadan memelerinizi doğal yollarla büyütebilirsiniz.
Cidden mi?
Memeler östrojen duyarlı. Eğer sizin memeleriniz büyümüyorsa östrojeniniz eksik demektir.
Tıbben östrojen hormonunun meme büyütme açısından kullanılması uygun değil. Çünkü gerçekten meme kanseri riskini arttırıyor ve tromboemboli riskini arttırıyor. Yani sadece kanser riski değil, tromboemboli yani akciğere pıhtı atması, beyne pıhtı atması durumları da olabiliyor. Hormonlar böyle vitaminler, mineral gibi çok kolay yönetebileceğimiz, hadi iyice alıp hadi iyice bırakabileceğimiz şeyler değil. Tabii ki de yeri geldiğinde özellikle işte ergenlik döneminde e, östrojenin eksik olması durumunda ya da işte trans bireylerde meme büyümesi sağlaması açısından verilebiliyor. Ama sadece sırf meme büyütme açısından e, ergenliği bitirmiş bir kadına östrojen verdiğinizde, östrojen verdiğiniz dönemde evet memeleri büyüyecektir. Ama östrojeni kestiğinde e, tıpkı hamilelikte olduğu gibi, e, adet öncesi dönemde olduğu gibi önce memeler büyüyüp hormon gittiğinde, yani ömür boyu kullanamazsın zaten bu hormonu, memeler küçülecektir ve eski halini alacaktır. Gebelikte de büyürler, emzirme döneminde büyürler. Emzirme bitince memeler tekrar küçülürler. Dolayısıyla ömür boyu da östrojen kullanılmasına göre bu yöntem çok sağlıklı bir yöntem ve tıbbın önerdiği ve desteklediği bir yöntem değildir. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.